Mevlâna'nın yolunda. Soru: Peygamber Efendimizin ve Hazreti Mevlâna'nın bizlerden istediği nedir?
Hasan Çıkar Dede. Hazreti Muhammed Efendimiz ve Pirimiz Hazreti Mevlana sadece temiz bir gönül istediler. Gönlünü buraya bağlarsan, buraya uygun yaşar, edebini takınırsın, yavaş yavaş sevgini, aşkını maneviyata bağlarsın. Bundan sonra senin hayatın, duruşun, konuşman değişmeye başlar. Ama ben Mevlevî'yim, semâ çıkardım diye düşünürsen sikkeyle, hırkayla Mevlevi olunmaz. Mevlevîlik en yüksek ahlak üzere yaşamak ve bunun dışında her şeyden kendini korumaktır. Çünkü yolunun dışında ortalık tuzaklarla doludur. Tuzaklardan ne kadar kendini korursan, Hakk'a o kadar güzel yol alırsın. Bu sözleri duydum, duamı, semâmı, zikrimi yaptım, tekâmül ettim diye düşünmeyin. İnsan olmamız için örneğimizi karşımıza almamız, onun ahlakı ile ahlaklanmamız, onun huyunu huy edinmemiz lazım. Ondan sonra bizde tekâmül başlar. O güzel zatın ahlakını, huyunu almadan sadece kuru ilimleri öğrenen saflara tuzak kurar, bir yere vardırmaz. Bir gün gelecek seni senden soracaklar. Ne annen, ne baban, ne paran, ne eşin kurtarır, hiçbir şey kurtarmaz. Yaptığın güzel hizmetler, hak için yapmışsan onlar kurtarır. O temiz gönül, aşkın, o güzel bakışın, o güzel duygun kurtarır. Tekâmül etmek, Hazreti Mevlana'yı tahsil etmek, eserlerini okumak, yavaş yavaş onun gibi olmaktır. Mehtabın her tarafı ışıklandırdığı bir yaz gecesi, Hazreti Mevlana bir değirmen başına gelir. Dönen değirmen taşını seyrederken, İlahi Hak, ne suç işledim de cihanı değirmen taşı yaptın, beni buğday tanesi, bana bu çileleri neden çektiriyorsun der. Hak'tan nida gelir, ey benim efendim Celaleddin, değirmen taşının altındaki buğday tanesini ne ile görüyorsun? Hazreti Mevlana, mehtap ışığıyla görüyorum diye cevap verir. Demek ışık da değirmen taşının altına girmiş. Peki değirmen taşı ışığa zarar veriyor mu? Hayır ya Rab. Buğdaydan maksat senin vücudun, nefsin ıstırap çeker. Gönlün bize bağlıysa, o ışığa benzer, ıstırap çekmezsin. Biz seni bu aleme, insan toplumuna bizden bir ışık tutman için gönderdik. Hazreti Mevlana, değirmen başında kendi kendini irşad ediyor. O sesler nereden geliyor? Cenab-ı Hak'tan. O da kendinden, Hak Mevlana'dan konuşuyor.
Beş vakit namazla, oruçla, gösteriş ibadetlerle insan Hakk'a varamaz. Tekâmül eden kişi onlar gibi olmalı. Yoksa 40 yaşına geldim, onu gördüm, bunu gördüm diyemezsin, onları sormazlar. Madem ki her şeyin üstünde bir güzellik varmış, niye gönlünü buraya bağlamadın? Demek ki görmedin, gözün kör. Kur'an-ı Kerim'de zikrediyor, beni bu alemde görmeyen öbür alemde hiç göremez. Kör geldi, kör gidecek. Yani hak burada görülecek. Nasıl görülecek? Allah'ın elçilerine imanla bakmak, Hakk'ı orada görmek, oraya ayak uydurmak, Hakk'a yol almaktır. Tekâmül etmek, her şeyden arınmak, iman ettiğin yere kendini perçinlemek, kendini orayla büyütmek ve o olmaktır.
Kaside. Ey can! Biz mi daha neşeliyiz, sen mi daha neşelisin, biz mi safız tortulardan arınmışız, yoksa incinin gönlü mü? Hepimiz kendi aşkımıza düşmüşüz, kendimizi seviyoruz, başkasını sevemiyoruz. Bu yüzden gönülden de olmuşuz, gönülsüz kalmışız. Hepimiz kendi yüzümüze, kendi güzelliğimize dalmışız, hayran olup gitmişiz. Biz mi daha mest olmuşuz, içinde şarap bulunan kadeh mi, biz mi daha temiziz, gönül mü, can mı? Bir bize bakın, bir de aşkın yüzüne bakın, hangimiz daha beğenilecek, şaşılacak haldeyiz, hangimiz daha bilgiliyiz? İman aşktır, onu görmediğimiz için biz küfürdeyiz. Sen şimdi küfre de bak, imana da. İman ile küfür ses sese vermiş, bir perdeden aşk perdesinden şarkı söylüyorlar. Anlayan, bilen bile bu sözü anlamazken, bilgisiz anlayışsız olan bu sözü nasıl anlayacak? Mevlana Celaleddin Rumi. Divan-ı Kebir, Cilt 4, 1922. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehl-i Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Mevlevi Hasan Çıkar Dede. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.